Düzce Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi konferans salonunda düzenlenen söyleşide Ziraat Fakültesi öğrencileriyle bir araya gelen Özlü, öğrencilerle eğitim, çalışma ve siyasi hayatından söz ederken önemli tavsiyelerde bulundu. Düzce'de doğup büyüdüğünü ve üniversite eğitimi için ayrıldığı Düzce'ye otuz yıl sonra tekrar döndüğünü ifade eden Özlü, "Düzce çok güzel butik bir şehir, tarih, doğa, deniz, Düzce'de her şey var" dedi. Tarım ve gıdanın Türkiye için beş önemli sektörden biri olduğunu vurgulayan Özlü, ülkemize ve insanlığa çok faydalı olabilecek bir meslek alanınız var. Asla ve kata başka alanlara bakmayın. Tarımda kalın, tarımla uğraşmaya bakın. Türkiye'nin sanayi gelirlerini ikiye katlamak istiyorsanız bunlardan bir tanesi tarım ürünleri ve tarım sanayisi dedi. Düzce Belediyesi olarak son beş yıldır çevre düzeni planı üzerinde çalıştıklarını anlatan Özlü, Konuralp bölgesindeki çeltik tarlalarının imara açılmasına karşı olduklarını belirterek şöyle konuştu.
Çevre düzeni planında planında e, mesela Konuralp, Konuralp bölgesindeki e, bu pirinç tarlaları, çeltik tarlalarında tarıma açmışız daha önce. Kaldırıyoruz. Yasak. Bunlar pirinç tarlası kalacak. E, ben tarım alanlarının e, konutlaşmaya açılmasına son derece karşıyım. Bakın bakanlık yaparken de bana şey getirirlerdi. O S B kuruluş onayı getirirlerdi. Bir kez olsun tarım arazisine O S B kurulmasına sıcak bakmadım.
Gençlere işlerinde en iyi olmaları gerektiği tavsiyesinde bulunan Özlü şöyle konuştu.
Arkadaşlar, tarım en iyisi olun, doktor en iyisi olun, eczacı en iyisi olun. Bu ülkeye en faydalı insan gerçekten işinde en iyi olan insandır.
Söyleşi programını Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Genç başta olmak üzere öğretim üyeleri ve kalabalık öğrenci topluluğu izledi. Program sonunda Başkan Özlü'ye plaket ve çiçek takdim edildi.
Hayatta tutkulu olun. Tutkuyla bir şeyi isteyin, emin olun mutlaka olur. Evet, teşekkür ederim.